Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Ayetel Kürsi. Değerli dinleyicilerim, Korku Hikayeleri serimizdeki bu videomuzda Alev Boynuzlu Keçi'nin dehşet verici varlığıyla başlayan ve dinleyiciyi gerçek dünyayla doğaüstü arasındaki ince çizgide gezdiriyor. Hikayenin ilerleyen bölümlerinde suretsiz varlık ile karşı karşıya kalan kahraman kendisini bilinmeyen bir korku dünyasının tam ortasında buluyordu. Selam arkadaşlar, ben Selma. Şu an 26 yaşında yüksek lisans yapan bir öğrenciyim. Size başımdan geçenleri anlatacağım. Şehrin kuytu bir mahallesinde oturuyorduk. Ben o zamanlar lise sondaydım. Yanlış hatırlamıyorsam 18 yaşındaydım. Üniversite sınavına girmiştim. Sonuçlar açıklanana kadar köydeki evimize gittim ve tek başıma vakit geçirmeye başladım. Orada oturan birkaç arkadaşımla bir yıldır görüşmediğimiz için bolca hasret giderdik. Gezdik, tozduk, güzelce birlikte vakit geçirdik. Bir gece kendi aramızda konuşurken Sıla, buradaki köy neden böyle kurak bir yapıya sahip şeklinde bir soru sordu. Mehmet söze girdi. Bir rivayet var, buranın çorak olmasıyla alakalı dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Zamanın birinde bu köyde Ermeni bir aile yaşıyormuş. Bu ailenin uzunca bir süre çocuğu olmamış. Daha sonra doktora gitmişler. Doktorlar da bir çözüm yolu bulamamış. O zamanki teknoloji el vermemiş. Daha sonra kadın cinnet getirerek kocasını öldürmüş. 3 ay sonra kadının karnı şişmeye başlamış. Yani hamile kalmış. Kadın hapisten çıktıktan sonra tekrardan bu köye yerleşmiş. Çocuğu ise sakat doğmuş. Çocuk ergenlik zamanlarındayken annesi uzun süredir yatalak olduğundan onun ergenliğinin ortalarında acı şekilde vefat etmiş. Oğlu köyde bedensel engelli olarak erişkenliğe kadar gelmiş. Kendisini şifa ilmine vermiş ve çok başarılıymış.
Söylenti odur ki kadının kocasını öldürme nedeni cinlerle anlaşma yaparak bir çocuk sahibi olmak istemesiymiş. Hatta cinler ona kocasını ona aldattığını, ondan çocuk istemediği için kadına hamile bırakamadığını söylemişler. Kocasını öldürdükten sonra kadın hamile kalmış dedi. Ben araya girdim. Bunlar koca karı saçmalıkları diye güldüm. Mehmet sinirli bir ifadeyle dalga geçercesine konuşma. Bu konuların şakası yalan olmaz. Dikkatli ol dedi. Diğer arkadaşlardan da büyük tepki aldım ve Mehmet hız kesmeden kaldığı yerden devam etti. Herkes merakla Mehmet'i dinlerken Rıfat düşünceli bir ifadeyle Mehmet'i dinlemeye koyuldu. Rıfat bir tıp öğrencisiydi. Mehmet sözüne tekrar başladı. O kadından doğan çocuğun namı köy sınırlarını aşmış. Bütün ilde şifa üzerine ün salmıştı. Çocuğu olmayanlar ona müracaat ediyor, onun verdiği meyve sebze ve şifalı otlarla çocuk sahibi oluyorlardı. Nefes almakta güçlük çekenler onun söyledikleri şifa buluyorlardı. Bir gün çocuk hayatını kaybetti ve sonrasında bu köyde hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Rivayet odur ki bu çocuğu cinler kontrol ediyormuş ve Allah tarafından cennetten kovulmuş. Bu yüzden bu topraklar onun mezarı burada var oldukça eski haline dönmeyecek. Bense sözünü bölüp ya saçmalama, olur mu öyle şey, aklını kullan. Cinlerin insanlar üzerine bir etkisi olması imkansız dedim. Konu kapandı ve gece öylece devam etti. Yağmur yağmak üzereydi. Bunun üzerine evlerimize dağıldık. Eve gittim. Yatmak için yatağıma yattım. Gözlerimi kapatıp daldığım sırada siyah, iri boynuzlu bir keçi evin içinde dolaşıyor. Boynuzları ile eşyalara zarar veriyordu. Ayağa kalktım. Boynuzundan tuttum. Akşam akşam bu keçi nereden girdi eve deyip dışarı çıkarttım. Çıkarttığım sırada keçi bana bakarak bir keçiden çıkamayacak tarzda tuhaf bir ses çıkarmıştı. Keçinin köydeki çobanların keçilerinden biri olduğunu düşünmüştüm. Ama bu ses beni oldukça korkutmuştu. Nasıl olur da bir keçi böyle bir ses çıkarabilirdi? Hemen kapıyı kapattım ve içeri girdim. Banyoya girip elimi yüzümü yıkadım. Banyo kapısından bir silüetin beni izlediği hissine kapıldım. Aklıma sürekli dinle anlatılan hikaye geliyordu. Bir anda sinirlerim gevşedi ve gülmeye başladım. Kahrolası hikaye beni çok etkilemiş deyip odama doğru yürüdüm. Sabah Rıfat'la beraber çarşıya gideceğimiz için erkenden uyumak istiyordum. Uykuya daldığım sırada karanlık bir tünel gördüm ve sonunda bir keçi vardı. Alevli boynuzlu bir keçi.
Bir anda yataktan kanter içine uyandım. Hareket edemiyordum. Kollarım ve bacaklarım sanki dört bir yana gerilmiş gibiydi. Keçinin boynuzlarını tutan elim yanmıştı. Canım çok acıyordu ve kalkamıyordum. Bu arada o korkutucu sesi tekrar duydum. Odanın kapısından içeri suretsiz bir beden tasma takıp tuttuğu keçiyi getirdi. Anlamadığım bir şeyler söyledi ve keçi alevli boynuzlarını yatağa vurmaya başladı. Keçinin vurduğu kısımlar alev almaya başlayarak yatağı yakmaya başladı. Hala ayağa kalkamıyordum. Diri diri yanmak üzereydim. Suretsiz varlık iki bacağımın arasına elini sokarak uzun tırnaklarıyla bacağımın derisini derin bir faça gibi yarmaya başladı. Ayak bileklerime kadar geldiğinde ayak bileklerimi okşadı. Ellerini tekrar rahmime doğru yaklaştırmaya başladı. Elini rahmime soktu ve anlatması mümkün olmayan acılara maruz bıraktı. Alev alev yanan vücudum ve paramparça olmuş rahmim yüzünden bayıldım. Sabah kendime geldiğimde bacaklarımdan ayak bileklerime kadar ve el bileklerim morarmıştı. Yatak kan olmuştu. Adet olduğumu sanmıştım. Yataktan kalkmak istediğimde bir türlü kalkamıyordum. Rahim bölgemde çok ağrı vardı. Komodinde duran telefonuma uzandım ve Sıla'yı aradım. Sıla'ya çok hasta olduğumu ve beni evden acilen almasını istediğimi söyledim. Sıla hemen eve geldi. Kapı çalıyordu ama açamıyordum. Bu sırada tekrar o sesi duymaya başladım. Sıla kapıyı çalıyordu ama içeri giremiyordu. Aynı kapıdan suretsiz varlık ve tasmalı keçi içeri girdi. Bu sırada Sıla Mehmet'i arayarak yardıma çağırdı. Keçi ve suretsiz varlık gitgide bana yaklaşıyordu. Kanım donmuş gibiydi. Sıla'nın bana yardım edebileceği düşüncesine kapılıp çığlık atmaya başladım. Bu sırada onlar hala bana yaklaşıyorlardı. Yatağıma iki adım kalmıştı ki keçinin boynuzları tekrar alev aldı. Artık nefesim tükenmiş, çığlık atamayacak haldeydim. Sıla kapıyı kırmaya çalışıyordu. Fakat gücü yetmiyordu. Ses gitgide yükselmişti. Suretsiz varlık keçiyle konuşmaya başladığı sırada kapı kırıldı. Sıla ve Mehmet içeri girdiler. Suretsiz varlık kapıya baktı ve kendi attığı çığlıkla bir anda ortadan kayboldu. Mehmet hemen beni kucağına alarak arabaya götürdü. Mehmet ve Sıla arabaya binerken derin acılar çekiyor ve ağlıyordum. Keçi ve suretsiz varlık evin kapısının önünde belirerek bana bakıyorlardı. Suretsiz varlık bir anda çığlık attı ve ağlarım daha da arttı. Mehmet'e yalvararak beni buradan götürmesini istedim. Hızla hastaneye giderken bir anda kanamam başladı.
Mehmet kanamamı fark edince Sıla arka koltuğa geçerek kanamamın durması için bez bastı. Hastaneye vardığımızda Mehmet hemen doktorlara seslendi. Doktorlar kanamayı durdurduktan sonra Rıfat'ın hastaneye geldiğini gördüm. Mehmet ile konuştukları sırada doktor artık çocuk sahibi olamayacağımı söyledi. Dünyam başıma yıkılmıştı. Hastaneden taburcu olduktan sonra Rıfat bir süre evde benimle refakatçi olarak kaldı. Elimi tuttu ve bir şeyler oluyor. Bana ne olduğunu anlat dedi. Olanları Rıfat'a anlatmaya başladım. Rıfat bana bir cin musallat olduğunu söyledi. Tek kurtuluşumun bir hocada olduğunu ekledi. İşlediğim her şeyi kabul etmem dahilinde bana yardım edeceğini belirtti. Hemen lafını kesip teklifini kabul ettim. Rıfat telefonla bir hocayı arayarak evime davet etti. Hoca kafamı dokunarak dualar okumaya başladı. Benden suretsiz varlığın keçiye söylediklerini ona söylememi istedi. Aklımda kalan ve anladığım kadarıyla hocaya söyledim. Cin rahmimi bağladığını söylemişti. Hoca bir anda kahkaha atmaya başladı ve ekledi. İlahi çocuklar, hikayesini anlattığınız adam benim dedem. Hikayenin bir kısmı doğrudur ama anlatıldığı gibi büyü işleri falan yoktur dedi. Sen bir hataya düşmüşsün. Cinlerin varlığına inanmadığın için Allah'ın gücünden ve onun bize anlattıklarında şüphe etmiş sayılırsın. Bu yüzden kırklanman ve bol bol tövbe etmen karşılığında seni cinden azat etmek Yüce Allah'ın takdirindedir dedi. 40 gün 40 gece tövbeler ettim ve sonunda 40 gece tövbe eden bana Rabbim derman olmuştu ve bir daha böyle olaylar yaşamadım. Değerli dinleyicilerim, hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.